Herkese merhaba değerli dostlar. Astor ve Kontrolmatik ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Biliyorsunuz son bir buçuk haftadır enerji hisse senetlerinde yoğun bir yükseliş vardı. Yani tekniğin çok üzerinde tavan kapatan hisse senetleri serisi gördük. Bugün en yüksek hacmin oluştuğu günde bir düzeltme hareketi geldi ve enerji hisse senetleri piyasada yoğun satışlar gerçekleştirdi. Ama bankalar tarafında yoğun para girişleri piyasadan paranın çıkmadığını, sadece yön değiştirdiği ilgili işaretler sunuyor bize. Yarın itibaren endeks yukarı yönde yeniden bir toparlanma gösterirse, özellikle altı bin yedi yüz yetmiş bölgesinin üzerine çıkış gerçekleştirirsek artık yedi bin için e, kolları sıvamaya başlayabiliriz. Şimdi Astor'da takasta gerçekleştirilen çok yoğun bir satış vardı. Yatırım Finans ve Bankof yoğun bir satış gerçekleştirdi gün boyunca. Ama çoğu kendi elinde olmayan başkalarının hisse senetlerini sattığını söylemek mümkün. Ben size şöyle kısaca göstereceğim şimdi onları. Özellikle şu an takas bölümünde yoğun bir sıkıntı var hisse senetlerinde. Şimdi size şunu gösteriyorum. Piyasalarda genel itibariyle hisse senetleri yukarı götürülürken satılır. Aşağı indirilirken satış yapılmaz. Yani zaten satılan mal yukarı giderken satıldığı için piyasa aşağı düşerken gerçekleşen takas değişimleri sizi aldatmaktan fazla başka bir yöne gidemez. Şimdi bunları size göstereceğim. E, takası göstermeden önce şöyle grafiğe bakalım ama şöyle takastan başlasak daha iyi olacak. Ayın üçünden ayın yirmi dördüne, yani neredeyse son bir ayda, özellikle Temmuz ayı içerisinde gerçekleşen işlemlerde bakın bu aracı kurum dağılımı. Net takas değil. Net takasları göstereceğim. Yatırım Finans'ın yaklaşık beş nokta üç milyon lotluk girişi gözüküyor. Bankof'un ise sadece bir nokta iki milyonluk lot giriş var. Bakın neredeyse ayın üçünden yirmi dördüne kadar. Peki son bir ay içerisinde hisse senedi piyasasında yatırım finansının öyle bir alışı var mı? Net takaslarda gözükmüyor. Yani başkalarının adına satış yapmış bugün hisse senedinde. Çünkü bakın ayın yirmi beşine gerçekleşen, bugün gerçekleşen aracı kurum dağılımında yatırım finansın altı milyon lotluk çıkış yaptığı gözüküyor. Bugün gerçekleşen işlemlerde. Ama hisse senedinde son bir aylık verilerde yatırım finansının elinde böyle bir mal yok. Yani muhtemelen Citibank'ın malını bu kademelerden satmış gözüküyor. Farklı kurumlara dağıtmış gözüküyor. Bu net takaslarda önümüzdeki birkaç gün içerisinde, iki gün içerisinde göreceksiniz. Muhtemelen Citibank'ın elindeki pay son ay içerisinde girmiş olduğu pay sıfırlanacak. Bu da hisse senedindeki çakallıkların bir nevi göstergesi olarak işaret olacak. Yani iki gün sonra yabancının sattığını gören yatırımcılar da hisse senedinde satıcılı tarafa geçmeye başlayacak. Şimdi hisse senedinde kısa vadedeki teknik seviyeleri mutlaka takip etmeye devam etmek gerekiyor. Ama şöyle etrafa arkanıza doğru baktığınız zaman böyle büyük bir mum ve büyük bir hacim hisse senedinde yok. O zaman enerji sektörü hisse senetlerinde bir durağanlık, yataya alma, özellikle banka ve turizm sektöründe yeniden canlanma görme ihtimalimiz mümkün gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bu piyasanın birazcık daha paranın yön değiştireceğiyle alakalı bir işaret olarak önümüze çıkacak.
Hisse senedinde yüz altı bölgesi, yani bugün de çoğunluk olarak işlem yaptığı bölge olarak öne çıkıyor Astor'da. yüz altının üzerine tekrar geri dönerse hissede trend devam edecek demektir. Ama ben bugünkü yatırım finansın satışını, yani Bankof'un satışını, özellikle Citibank'ın elindeki malı başka kurumlar üzerinden satışı hisse senedi trendin artık konsolide olmaya başlayacağını ve düşüş trendine girme olasılığını değerlendirmeniz konusunda uyarmak istiyorum. Hisse senedinde gördüğünüz gibi şuradaki alt band, kırmızı band doksan altı bölgesinde işaret ederken daha dip seviyede seksen yedi buçuk seviyesine kadar kar satışının devam etme olasılıkları var. Bu bölgeleri takip etmeye çalışın. Takastaki iki gün sonraki net takaslardaki de size paylaşmaya çalışacağım. Kontrolmatik'te bugün çok yüksek hacimle satış gerçekleşti ama kap, e, akşam seans kapanışından sonra Kontrolmatik'te Pomega'nın, yani fabrikanın faaliyete geçmesiyle ilgili bir haber geldi. Hisse senedi için bu pozitif bir ayrışmaya neden olur mu bilmiyoruz ama e, bugün hisse senedinde rekor sayılabilecek, özellikle Kontrolmatik için rekor sayılabilecek bir yatırım finans üzerinden yine benzer bir satış görüntüsü, görüntüsü oldu. Yani bu hissenin son bir aylık, son iki aylık, son üç aylık hiçbir takasında fina yatırım finansta ya da başka bir kurumun bu kadar net bir takas farkı oluşturduğunu görmemişsinizdir. Şöyle kontrol edip de bakabilirsiniz. En fazla yüz elli iki yüz bin lotluk, üç yüz bin lot maksimum günlük tek bir kurumun yaptığı işleme şahit olmuşsunuzdur. Yani hisse senedinde hacimli düşüşün e, aslında bir trend kaybına neden olduğunu söyleyebiliriz. Yani hisse senedinde zaten yüz elli bölgesinden kalkışın iki yüz yirmi bölgesine kadar sürmesini bekliyorduk. Yani trend noktası aslında tam da olması gereken bir seviyede son bulmuş gözüküyor. Tabii şirketin ekstra beklentileri yüksek olmaya devam ettiği için kısa vadedeki bu kar satışının sınırlı kalmasını bekliyoruz. Yükseliş trendini yıl sonuna doğru arttırarak devam etmesini bekliyor olacağım. Çünkü hem sözleşme tarafında hem de Pomega'nın açılışından sonra yapmayı planladığı sözleşmeler hisse senedinin yıl sonu bilançosundaki ciro farklarını önemli oranda değiştirebilme potansiyeli taşıyor. Hisse senedinde kısa vade yüz doksan bölgesi stop loss bölgesi. Bu bölgenin altında trend kaybının yüz yetmiş bölgesine kadar sürmesini beklerim açıkçası. Bu bölgenin altına sarkmasını şimdilik beklemiyoruz. Yani şu yeşil barla şu kırmızı bar arasında bir konsolide yatay bir görüntü hisse senedini hem rahatlatacaktır hem de kısa vadede buranın hisse senedi için destek olmasını sağlayacaktır. Aynı şekilde seksen yedi buçuk üzerine kaldığı sürece yine Astor'da da aynı görüntü hakim olacak. Ama seksen yedi buçuk altında görüntü negatif olacak hisse senedi için ve piyasa yükselmeye devam ederken o hisse senedinde yükseliş son bulmuş olacak bilginize. Kısa vadede olası <clears throat> affedersiniz iki yüz on dört bölgesinin üzerine tekrar geçerse, bu haberle beraber bir yukarı sürme işlemi gerçekleşirse burası Kontrolmatik için enerji hisse senetlerinden ayrışacağı bir noktaya taşınacak demektir. Bu bölgenin üzerinde güçlü alışınla alışla hisse senedinin kısa vadede iki yüz kırk bölgesine doğru yönelmesini bekliyor olacağız. Bu bölgenin üzerinde hisse senedi aşırı alıma girer ve burada, e, formasyonun nereye gidebileceği ile ilgili pek fazla yorumda bulunmak istemem açıkçası şimdilik. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.